İki farklı farklı formül var AK Parti'nin, yani iktidarın gündeminde. O da tabii çok apayrı bir konu. Dediğim gibi bununla ilgili detayları videomuzdan izleyebilirsiniz kanalımızda. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cevdet Yılmaz bir sunum yaptı. Cevdet Yılmaz'ın sunumu neydi? Emeklilerle ilgili de plan ve bütçede 2026 yılında ne olacak arkadaşlar? Önce bunu paylaşayım. Ondan sonrasında da sizlere refah payının nereden, nasıl, ne zaman geleceğini de aktaracağım. Hemen getirdim Cevdet Yılmaz'ın atmış olduğu bu plan ve bütçedeki görüşmelerle ilgili tweetini. Şimdi diyor ki Cevdet Yılmaz, Cumhuriyetimizin 102. yılında büyük kalkınma hamlelerimizin ve güçlü sosyal devlet anlayışımızın yeni bir aşamasını temsil eden 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifiyle 2024 yılı Kesin Hesap Kanunu teklifimizin hayırlı olması diyor. Önümüzdeki günlerde yoğun çalışmalarla devam edecek olan plan ve bütçe görüşmelerinde komisyon başkanımıza ve üyelerimize kolaylıklar diliyorum diyor. Ve sonrasında da bu 2026 bütçesinin arkadaşlar diyor ki çiftçiden işçiye, esnaftan sanayiciye, gençlerden kadınlara, emekliden engelli vatandaşlarımıza kadar toplumun tüm kesimlerini gözeten bir istikrar ve refah bütçesidir diyor. Yani 2026 bütçesinin açıkçası işte çiftçiye, esnafa, kadınlara, gençlere yönelik bir bütçe olarak hazırlandığını ifade ediyor. Tabii bunun detayları çıkacak ortaya nasıl oldu ama refah payı konusu çok önemli. Plan ve bütçede milletvekillerinin sorularını da yanıtladı Cevdet Yılmaz. Çok önemli, dikkat çekici. Milliyetçi Hareket Partisi'nden geldi refah payı noktası. Zaten dediğimiz gibi hükümetin bununla ilgili çalışması olduğunu biliyoruz ve genelde de böyle Milliyetçi Hareket Partisi de böyle paslaşarak ya da basına küçük küçük haberler servis ederek, sızdırarak genelde bunu yavaş yavaş duyururlar. İşte yavaş yavaş refah payının ayak sesleri gelmeye başladı diyebiliriz. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milliyetçi Hareket Partili Mustafa Kalaycı dedi ki bütçenin imkanları el verdiği ölçüde refah payı mutlaka verilmesi gerekiyor emeklilere dedi. Emekliler, çalışanlar, küçük esnaf ve çiftçiler olmak üzere dar ve sabit gelirli vatandaşların alım gücünü ve refahını arttıracak düzenlemeler yapılmasına dikkat çekti. Memur ve emeklilerimizin aylıklarına 8. dönem toplu sözleşmesi uyarınca 2026 yılı için ilk 6 ay %11, ikinci 6 ay %7, 2027 yılı için ilk 6 ay %5, ikinci 6 ay %4 artış yapılacağını söyledi. Biliyoruz zaten. Ayrıca enflasyon farkları da yansıtılacak. Elbette ki bunu da biliyoruz efendim. Şimdi Kalaycı şunu söyledi. Önemli nokta.
5510 sayılı kanunda SSK ve Bağkur emekli aylıklarının Ocak ve Temmuz aylarında bir önceki aylık TÜFE değişim oranı kadar arttırılması hükmü bulunmaktadır. Buna göre SSK ve Bağkur emekli aylıkları 2024 yılında %86,16, 2025 yılında ise %35 oranında arttırılmıştır. En düşük emekli maaşı da 16.881 liraya yükseltilmiştir. Ve emeklilerin ve kamu çalışanlarının aylıklarına Ocak ayında yapılacak artışla bütçe imkanları çerçevesinde ilave bir refah payı verilmesi gerektiğini söylemiştir. Verilmesinin uygun olduğu görüşünde olduğunu söylemiştir Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Ayrıca burada bu da çok önemli. Mesela buna da vurgu yaptı Cevdet Yılmaz'a karşı. Emekli aylıkları arasında oluşan eşitsizliklere kademeli bir şekilde giderecek düzenlemelerin mutlaka yapılmasını gerekli görüyoruz dedi Kalaycı. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nden böyle bir tabii refah payı talebinin Cevdet Yılmaz'a söylenmiş olması ama zaten işte hükümetlere refah payı konusunun konuşuluyor olması, bütün bunlar çok önemli ve dediğim gibi refah payının çok güçlü ayak sesleri. Peki bu refah payı nasıl olacak? Asıl önemli nokta bu. Bugün hep konuştuğumuz duruma noktaya geliyoruz aslında bakarsanız. Emeklilerin maaşlarına oransal bir artış hiçbir şey yapmıyor. Tekrar emeklilerin yeniden ayakta kalmasını sağlayacak bir duruma getirmiyor. Bu aşikar. Şimdi hükümette konuşulan iki ayrı formül var dedik. Bütün emeklilerin işte enflasyon farkını %20'ye tamamlamak ya da SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarını memur emeklilerine eşitlemek. İşte hepsine %19,66'ydı sanırım, küsuratını yanlış hatırlıyor olabilirim ama %19 küsürdü yani memur emeklilerinin alacağı enflasyon farkı. SSK ve Bağkur emeklilerini de bunu eşitlemek gibi bir işte formülden bahsediliyor. Elbette ki yani diyorum ya %20 olsa ne olur? Şu anda %50 olsa ne olur? Emekli maaşları hayatlarında bir şey değişmeyecek. Alım gücü düşmeye devam edecek. 2026 yılında çok daha hızlı bir şekilde düşecek. Bu arada Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Cumhuriyet Halk Partili Veli Ağbaba yine AK Parti Adıyaman Milletvekili Resul Kurt'la arasında bir tartışma yaşandı. Yani emekliler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde, Plan ve Bütçenin de gündeminde ve bununla ilgili emeklilerle ilgili ciddi hararetli tartışmalar da yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi işte Ağbaba ile Kurt arasında yaşandı. Veli Ağbaba SGK Başkanı biliyorsunuz emekliler erken erken ölmediği için maaşları düşük açıklaması yapmıştı. Böyle hepimize şok eden bir açıklamaydı bu. Raci Kaya'nın bu sözleri eleştirdi Veli Ağbaba. Dedi ki SGK Başkanı emekliler gençken ölüyor diyor. Emekliler uzun yaşadığı için batıyoruz diyor. Emekliler kadar başımıza taş düşsün dedi Veli Ağbaba plan ve bütçe görüşmelerinde aynen bu ifadeleri kullandı. Emekliler kadar başınıza taş düşsün.
Ve Resul Kurt buna karşılık dedi ki Veli Ağbaba'ya, yanlış anlamışsın, sen ilkokul mezunu adamsın, ne anlarsın, okuduğunu anlamıyorsun ifadelerini kullandı. Bunun üzerine Veli Ağbaba ne konuştuğunu bil, sana çok ağır cevap veririm. O cahil lafını sana yediririm, saygısızlık yapma, cahil sensin, utanmaz, ahlaksız adam, ahlaklı ol ya biraz, haddini aşma ifadelerini kullandı Veli Ağbaba plan ve bütçe görüşmelerinde Resul Kurt'a karşı. Tabii şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu tartışmalar bu düzeye gelmesi hiçbirimizin hoşlandığı bir durum değil. İzlerken de böyle mutlu oluruz, yaşasın falan işte konuşuluyor bunlar diyebileceğimiz de bir durum değil. Daha tabii seviyeli, daha düzeyli bir şekilde tartışılmasını, konuşulmasını ve gündeme gelmesini isteriz konuların, bütün konuların öyle. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu şekilde, bu boyutta da yaşanıyor tartışmalar. Ama dediğim gibi önemli, en azından şu anda işte bir refah payının geleceğini artık neredeyse %90 biliyoruz. Ama o refah payı ne kadar olacak? Cumhurbaşkanı ne kadar teveccüh gösterecek emeklilere karşı? Bunu tam olarak bilemiyoruz. Seyyanen zam hiç gündemde yok şu anda. Hiçbir şekilde ne muhalefet gündeme getiriyor ne işte iktidarın zaten böyle bir düşüncesi yok seyyanen zamla ilgili. Büyük bir ihtimalle her zaman söylediğimiz gibi bir refah payı Ocak ayında emeklilere, büyük bir ihtimalle işte ikinci formül bütün emeklilere, ama onun ötesinde bir seçim eğer 2026 yılı 2027 yılın başında olursa, 2026 yılının sonunda olursa bir seyyanen zam da muhakkak gündeme gelecektir diye düşünüyoruz. Öngörebiliyoruz bunu aslına bakarsanız. Çünkü bütün anketlerde AK Parti'nin oyları düşmeye devam ediyor hamlelere karşı ve en büyük kozu genel bir seçimde iktidarın en büyük kozu tabii ki emekliler olacak. Dolayısıyla o kozu şu anda cepte tutuyor AK Parti ve bunu bir seçim zamanında açıkçası kullanacağını öngörebiliyoruz her zaman olduğu gibi. Önemli haberler aktarmaya devam edeceğiz. Ankara'dayız arkadaşlar. Ankara'dan sizleri Ankara'nın kalbinden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bilgilendireceğiz. Bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizler de bizi takip etmeye devam edin lütfen. Dediğim gibi mutlaka mutlaka.